Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar. Bir arkadaşımız YouTube üzerinden bana bir soru sordu. Dedi ki ben MySQL'de bir tablom var dedi örneğin. Ve benim tablomda daha önce veriler silinmiş olduğundan bakın bende bir yok gördüğünüz gibi. Demek ki bir numaralı konuyu silmişim. Buradaki satırı silmişim. Bakın 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 gelmiş. Bakın 16 yok, 17 yok, 18 yok, 19 yok, 20 yok. Bu şekilde tablomda daha önceden silme işlemleri yapmışım. Ama bunlar auto increment olduğu için bir sonra eklediğim silindiğim satırların yerine geçmiyor. Daha sonra örneğin 15'ten sonra 16'yı silmişim ya, 16, 17, 18, 18'den sonra 21 ile devam etmiş vesaire. Bu şekilde auto increment'larımda gördüğünüz gibi boşluklar var. Bu boşlukları nasıl düzeltebiliriz? Sonuçta burası auto increment, müdahale edemiyoruz gibi görünse de aslında müdahale edebiliyoruz. Videonun altına da yazacağım aşağıdaki kodları yazarsanız sorununuz çözülecektir. Bakın burada SQL'e tıklıyorum phpMyAdmin'de ve geleceğim. Şurada size vereceğim şu kodları yapıştırmanızı istiyorum. Sizin için basit bir şekilde bu şeyi çözeceğiz. Set diyorum. At işareti auto id 2 nokta üstte bırakın eşittir 0 deyin. Daha sonra güncelleme yapacağız. Diyeceğiz ki hangi tablonu güncellemek istiyorsun? Update tablo ismini yazacaksın. Ben chapters tablosunu güncelleyeceğim. Set diyorum. Burada auto id'li sütununuz, oradaki hangi sütununuz auto increment yani primary key ise onu yazacaksınız. Ben de chapter id. Bakın eşittir diyorum. At auto id yine 2 nokta eşittir. Parantezlerimizi açıyoruz. At auto id artı 1 diyorum. Daha sonra alter table ile tablo ismimi yazıyorum. Chapters diyorum. Auto increment 1 diyorum. Tamam. Bu kodları çalıştırdığımızda sorunumuzun çözüleceğini düşünüyoruz. Bakalım git dedim. Tamam. Şimdi tekrardan göz atıyorum. Bakın 1 ile başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gördüğünüz gibi tamamen geriye kalan arada sildiğim satırları da düzelterek tekrardan bir auto increment işlemi yaptı. Birden 146'ya kadar doğru 146 makalem var tablomda ve doğru bir şekilde çalıştı. Tabii ki burada önemli olan neydi? Bizim şuradaki verilerimiz silinmeden bizim bu auto increment işlemini resetlememizde değil mi? Aksi halde işlemlere gelirdik. Şurada tabloyu boşalt truncate dediğimizde de yine auto increment özelliğini düzeltecekti. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz neyi istiyoruz? Biz diyoruz ki bizim verilerimiz kaybolmasın. Örneğin burada 10.000 satır, 20.000 satır veriniz var sizin. Gelip de 20.000 satırı Truncate işlemine tabi tutmayacaksınız tabii ki. Buradaki verilerinizi koruyarak şuradaki auto increment'ı sadece şuradaki auto increment primary key olan kısmı resetlemek istiyorsunuz. Birden artık kaça gideceksiniz, 10.000'e kadar. Diyelim arada 100-200 tane satır sildiniz ve oralarda auto increment'larınızda boşluklar oluştu. Siz bunu istemiyorsunuz diyelim. Birden başlamak istiyorsunuz. Bu şekilde yapacaksınız. Umarım YouTube'da o bana soru soran arkadaşın da sorusunu cevaplamışızdır. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.